Günaydın. Merak etmeyin, her sabah böyle uyanmıyorum. İlk YouTube videom ve böyle bir giriş yapacağımı hiç düşünmemiştim. Akademiye gideceğiz. Ve my brain is not working baby. Yani aslında çok erken bir saat değil ama ben dörtte uyandım ve bir daha asla uyuyamadım. Yataktan çıkmak için bu saati bekliyordum. O yüzden yorucu. Gidip kahve yapacağız şimdi. Gelin bakalım. Çok iyi. Benimle her yere geleceksiniz bugün. Ekran parlaklığını, yani ekran görüntü değerlerini otomatik alsam daha iyi olacak. Çünkü çok karanlık. Benim kahve bağımlılığı bir tık korkutucu bir düzeyde artık. Suyumuz daha kaynamamış. Şimdi saçımı yapacağım. Önce şu saçtan kurtulmak istiyorum. Sonra birlikte bir makyaj yaparız. Açıkken nasıl içerik çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Garip olacak birazcık. Telefonumdan mı çeksem? Öcü gibiyim. Şimdi e, video çekeceğim. Aslında normalde gimbal'ımla çekiyorum ama şu an çekemeyeceğiz. Bilemedim. Bunu mu çeksem, onu mu çeksem? Çok güzel gözüküyor böyle. <laughs> Sanırım bunlar hiçbir işe yaramadı galiba. Bunları sadece teyzelerimiz kullanabiliyor. Bak, annelerimiz de değil. Bunlar teyzelerimize özel. Bu kadar. Güzel oluyor ama tam istediğim gibi değil. Sanırım daha çok bigudiye ihtiyacım var. Sesim geliyor muydu? Yine unutmuşum mikrofonu. Umarım geliyordur yani. Bir şeyler anlatıyordum. <laughs> Çok da önemli. Allah hepimize Dyson nasip etsin. Bir tek şu güzel oldu. Bir tek bu güzel oldu. Fönleyince belki düzelir.
Duyuyor musunuz? İçine bir tane buz attım. Çıtır çıtır ediyor. Kahvem de olmuş. Şimdi fönleyelim şu saçı artık ve bu çileden kurtulalım. Bu arada bu kadar rahat konuştuğuma bakmayın. Fön çekmeyi bilmiyorum. <laughs> Şu an bir şeyler yapacağız, Allah'a emanet. Şimdi şuradan başlayayım bence. İşte beklentim tam olarak buydu. Böyle görünmeni birazcık. İstediğim buydu. Şurayı alayım. Şöyle. Oluyor bayağı. Oluyor oluyor. Kız ne anlatıyor değil mi? Bu halde. <laughs> Ne yapayım bilmiyorum. Kurgu yapmayı beceremiyorum. Bütün videolarım istesem de istemesem de çok fazla Nisa. Bu iş için bir tık fazla doğalım bence. Doğal olmayan bir doğalım. Böyle garip garip bir şey çözemiyorum. Ama bir şey değil mi? Ben her şeyi bu kadar ayrıntılı çekmeyeyim çünkü daha İstanbul'a gideceğiz ve önümüzde yirmi dört saat var. üç saatlik bir video çekmek istemem. Şimdi saçımı az çok nasıl yapmaya çalıştım gördünüz zaten. Bir yapayım geleyim inşallah. Tamam. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Çünkü yani daha fazla uğraşamam. Yağmur yağıyor ve muhtemelen benim fönüm bozulacak. Ve zaten çok kaliteli fön çekemiyorum. Şu halime bakın. Gelirken böyle geliyordum. On numara. <laughs> Neredeyse bütün makyaj malzemelerimi getirdim. Yine unuttum mikrofonu. So sad. Bence şu anda bu açı çok daha güzel oldu. Ya da bana öyle geliyor. Bilmiyorum.
Saçımı sertleştiren her şeyden nefret ederim. O yüzden çok azıcık saç spreyi sıkacağım. O da hani hava yağmurlu, hemen şey olmasın diye. Bozulmasın diye. Güzel oldu ama terledim artık, yoruldum. Make-up'ımızı yapabiliriz. Şöyle gevşekçe tutturacağım ki saçımın şeklini bozmasın. Aa, video çekmeyi unuttum. Hmm, C vitaminlerimi de almamışım. Oğlum, güneş kremimi falan da almamışım. Ben ne aldım? Gidip alıp geliyorum. <laughs> Bekleyin birazcık. Erkekler diyor ya, bir araba olsam şu olurdum diye. Bir bakım ürünü olacak olsam C vitamini olurdum. Çünkü <laughs> dünyanın en güzel şeyi. Bayılıyorum. Dişlerimi fırçalamak istiyorum ama kahve içtiğim için de fırçalamak istemiyorum. Çünkü sonra yine sararacaklar ve diş macunu tadıyla ben şey edemem yani, kahve içemem. Çok fazla takı körlüğü hem de. <laughs> Aşırı fazla. Bu arada hızlı da olmam lazım. Çünkü dokuz otobüsüne yetişmem lazım. Bir buçuk saatim var. Artık yeter. Unutmayacağım. <laughs> Unutmak istemiyorum bunu. Bunu hep unutuyorum. Yani kışın bile güneş kremi sürüyorum ama önce nemlendirici mi güneş kremi mi? Hep böyle bir baga giriyorum ben. <laughs> Kalıyor öyle yani. Şansıma da bugün cildim çok güzel. Bayılıyorum böyle şanslara. Çok severim bu şarkıyı da.
Anarım çoğalır sesim. Düşünmekten, özlemekten gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La la. Şşş. Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. İlk defa bu kadar güzel kaş yaptım. Başıma taş falan mı düşecek bugün? Ne olacak ben? Hava yağmurlu diye mi bugün her şey bu kadar güzel oluyor? <laughs> Psikolojim bozuldu. Yani iki kaşımı birbirinden ne kadar farklı alabileceksem o kadar farklı almışım. İki kaşım arasındaki farka bakın. <laughs> Kuaförüm ağzıma sıçacak. Yapacak bir şey yok artık. Olduğu kadar olmadığı kader demişler. Bizde de böyle. Bizde de böyle yani kardeş. Gezdim tozdum aman aman aman. Tozdum sözdüm aman aman aman. Bu kadarı yeter. Adam olanı çok bile. Makyaj yapmak istediğimi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama kahverengi bir takım giyeceğim için kahverengili bir şeyler yapmam gerektiğini biliyorum. O kadar. Dün aman aman aman. Ne kadar çok alarm kurmuşum ya. İlla üç yüz tane alarm kuracağım yani.
Bir adam gelir, değiştirir seni. Alıştığın o sert.
Şimdi ketay yapacağım birazdan. Umarım bir an önce ışık gelir de birbirimizi görebiliriz. Böyle gerçekten inanılmaz karanlıktayım ama hava hala aydınlık değil. Gözlerim bitti de saat kaç oldu biliyor musunuz mu? yedi elli. Ne? Of, hala bitmedi. Çok daraldım artık. Sıkıldım ya.
Bir artık. Niye bu kadar? Şeyi o kadar detaylı yapıyorum ki sanki makyaj yapmıyorum da incecik bir fırçayla tuval boyuyorum. Bu kadar da gerek yok ki bu kadar dikkat etmene ya. Çok makyaj yapmaktan değil de aşırı detaylı makyaj yapmaktan gerçekten sıkıntı çekiyorum. Müzik kapandı. Kapan, hiç seninle uğraşamam. Sigara içmeyin, sağlığa zararlı. Ne kaldı ki geriye, daha ne yapacağım ki ben? Kesemedim tam. Falan. Annem mesaj atmış bu arada. Annemin yazdığına bakalım ne yazmış. Oğlum çok güzel gözüküyorum lan. Sabah altıdan beri makyaj yapıyorum. <laughs> Yoruldum. Sabah altıdan beri makyaj yapıyorum. <laughs> Yoruldum. Abartma tozu. Bazı insanlar abartma tozudur ve ben abartma tozuyum. Seviyorum bu işi. Ay. Of. Çişim geldi. Çok çişim geldi. Hayalimdeki resim
Kadehimi fırlattım
yüzüne,
kızgınım
hiç gelmeyişine, bilmeyişine, hissetmeyişine. Sen orada yoksun. Çığırdığımda, susuzluğumda, açlığımda. Sen orada yoksun. Koşsam sarılsam. Normalde bu kadar ağır makyajlar yapmıyorum. Ve e, garip ama Instagram'daki bir kesim mesela beni çok makyaj yapan biri olarak tanıyor. Bir kesim de hiç makyaj yapmayan biri olarak tanıyor. Çünkü ortası yok bende sanırım. Bilmiyorum. <laughs> Yok, olmuyor yani. Bir aşka sığamadıysam, Saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysa. Göksel abla o kadar doğru söylüyor ki birini unutmaktan bile korkmak çok zor bir şey. Yani dünyanın en kötü hislerinden birisi bence. Unutman gerekiyor, bunu biliyorsun, unutmalısın. Ama unutmak istemiyorsun, unutmaktan korkuyorsun. Onu unutmayı bile ona ihanet olarak görüyorsun. Sanki unutmaya hakkın yokmuş gibi bir his kaplıyor insanın içine. Ve bence bu his aşk acısının temel kaynağı bu hatta bence. Onu unuttuğunda bile ona ihanet edeceğini düşünme fikri aşk acısının gerçekten temel kaynağı. Ama güzel, o acıyı yaşamak da güzel. Çünkü bir süre sonra insan o kadar hissetmeyi unutuyor ki böyle <laughs> acıyı hissetmeyi bile özlüyor. Özellikle aşk konusunda, çünkü çok nadir yaşanan bir şey ve nadir olan bir şeyi daha da imkansız hale getirdiği zaman insan e, önleyemeyeceği bir özlem duyuyor. Yani bu kader ve şans. Bunu değiştiremeyiz ve değiştiremeyeceğimiz bir şeyi daha da zorlaştırıyoruz. Garip duygular. <laughs> Tamam. Seni unutmaya kıyamadıysan, ah delikanlıydı bir zamanlar için yangınlarım hep başına alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Hava açtı. Makyajımı da yaptım. Şimdi bir kombin videosu çekeceğim. Kombinimi yapacağım. O yüzden burayı çekemem ama çünkü bu kombin videosunu çekmem lazım. Böyle bir takım aldım. Bunu giyeceğim ve bunun için aşırı heyecanlıyım. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Daha hiç giymedim etiketleri bile üstünde. O yüzden bayağı heyecanlıyım yani. İnşallah çok güzel bir şey çıkar. Şu ışığı da kapatalım. İsraf yapmayalım. Kombinime bakın şimdi. Ay oy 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 oy. Ne oluyor lan? Kombinime bakın sadece. Çok tatlı oldu. Güzel oldu.
Yay! Yap, yapamadım. Olmadı istediğim gibi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Diş fırçalıyoruz ve basıp gidiyoruz. Artık yeter. Bizim evde her yerde sarı ışık var. <laughs> Çünkü ben bir sarı ışık bağımlısıyım ve neden olmasın. Kapatıyorum. Diş fırçalamam çok uzun sürüyor benim. Kreatinimi gömeceğim. Bugün spora gitmeyeceğim ama yoğun bir gün geçireceğim için içeceğim yine de yani. Hiç de sevmiyorum kreatin içmeyi. İğrenç bir hissiyatı var. Anasının nikahı kadar takviye edici gıda. En azından benim için çok. Şimdi ben her şeyimi hazırlıyorum. Çıkıyorum. Otobüs durağının orada falan kamerayı tekrar açmaya çalışırım ama elim kolum yine çok dolu olduğu için açabilir miyim bilmiyorum. Otobüs bekliyorum şu anda. Bu kadar. Şu an çekecek bir şeyim yok yani. Otobüs bekleyeceğiz mal gibi. Bir yirmi dakika falan. O sırada birazcık reels kaydıracağım.
Evet, yeni sağlam deneyecekler.
Hala inanılmaz tuvaletim var. Tekrardan çişim geldi. Ee, ve yazıhanedeki birileri bir hata yapmış mı? Bilet vermediler, sonra bir verdiler. Sonra değiştirdiler falan.
Evet, yeni sağlam.
Bir sürü karışık bir şeyler oldu. Bekliyorum ama hala. Abla bana tuhaf tuhaf bakıyor. İnanılmaz derecede çişim var.
Arkadaşlar bunu benden daha çok duyacaksınız. Çünkü ben böyle bir insanım. <laughs> Çünkü günde on litre şey içiyorum. Ve hala bir şey yemedim. Saat artık on bir buçuk falan oldu. Mide bulantısından su bile içemiyorum. Artık sanırım bir şeyler de atıştırmam lazım. Çünkü gerçekten kusmak üzereyim. Sadece sigara ve kahveyle duruyorum. Bir de çok çok da su içtim kreatin içtiğim için ama su daha çok midemi bulandı. Ay. Su daha çok midemi bulandırdı. Burada bir lavaboya gireceğim. Ondan sonra metrobüse bineceğiz. Mecidiyeköy'de ineceğiz ve bu kadar. Eğer vaktim kalırsa Cevahir'de biraz gezmeyi planlıyorum ama vaktim kalmayacak gibi gözüküyor. İnşallah kalır. <laughs> Bence ben vlog falan çekmemeliyim çünkü kamerayı <laughs> kaybetmişim arkadaşlar. Cevahir'de Zara'da gezerken ee, bir saat falan kamerayı aradım. Gelin. Bu yüzden kaybettim kamerayı. Vlog YouTube'a koyacağım ama bunu. Bu YouTube'umun ilk videosu. Aynen. Girebilirsiniz. Ama daha da geliyor. Almıyor, almıyor, almıyor. Evet, ben e, kamerayı unutan arkadaş. Bir tek Asya sordu halimi hatırımı.
Ben yeni öğrendim ama neyse ki buldum.
<laughs> Hiçbir anlamı kalmadı bu YouTube vlogunun. Teşekkür ederim.
Evet, fit check yapalım.
Dur bir dakika, tutayım size daha şey gözüküyor. Yap fit check, ben tutuyorum.
Sen başla.
Ve işte Asya.
Basic giyindim.
Çalamadım. Bu kadar çıktı. Yani hepsi senin mi? Ha? Hepsi senin mi? Ay bu küçük, ona öyle seksist cümleler kurdum. Yaşı küçük. Onun yaşı küçük, ona diyemem öyle şeyleri. Bu kadar. Şimdi kapatıyorum çünkü beynime kadar sigara içmem lazım. Evet, şimdi yürüyeceğiz birazcık. Bizimkiler yürüyor, ben de yürüyeceğim. Böyle yürüyoruz, sonra kendimizi videoya falan çekiyoruz. Eğleniyoruz işte, ders arası şimdi. Öyle eğleneceğiz, o kadar. Bitti. <laughs> Ders bitti. Şimdi TikTok'tan yayın açıyorlar. Normalde ben yayına kalmıyorum ama öyle bir şeyler işte.
Vlog mu?
Merhaba, evet.
Selam. Ne vlog?
Merhaba.
YouTube.
Merhaba arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Aynen, ilk videom olacak.
Ni- Nisa'nın kanalına hoş geldiniz.
Yeah.
Ben de.
Gel.
Merhabalar. Ben görünüyor muyum?
Görmüyorsun, çok uzunsun, gözükmüyorsun.
Merhaba.
Arkadaşlar Melisa biraz fazla manken.
Ee, benim boyum birazcık uzun.
Bizden daha manken. <laughs>
Ama şu an düzgün bir kıyafet yok üzerimde. Sıkıntı yok. Devam böyle.
Bak spor ayakkabı, topuklu, hala kısayım senden.
Görünüyor muyum bilmiyorum.
<laughs> Böyleyiz normalde, normal hayatımızda bu boyda devam ediyoruz.
Teşekkürler. Kendimi övdüm biraz. Öpüyorum. Bay bay.
Bu kadardı. Şimdi bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra yayın başlar. Yayındayken kameranın şarjı bitiyor artık. Alabildiğim kadar almaya çalışacağım kayıt. Bilmiyorum neler olur artık. Saat on falan oldu. dokuz. Bilmiyorum, yoruldum, saate de bakamıyorum. Yayındayken telefonu elimize alamıyoruz çok fazla. Ama şimdi işte elim kolum bayağı bir dolu. Bu şekildeyim. Bunu attım. Eve gideceğim. Açarsam kaydı bir daha otobüste falan açarım ya da işte en son evde bir şey deriz. Ama genel olarak böyle geçiyor günlerim. Koşturuyorum. Hep koşturuyorum. Gariban ne yapsın? Gariban koşturur. Çalışıyoruz da. Ekmek peşindeyiz. Hepinizi seviyorum. Şimdilik görüşürüz.